Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bak bak.
Deniz babasıyla oyun oynuyor. Ben de hemen sizin için çekiyorum. Bu Mercedes'in ışığını yakmaya çalışıyorlar.
Hadi.
Bakalım Deniz başarılı olacak mı?
Nereye nereye gel hadi burada dene, yakabilecek mi? Hadi ben yaktım. Gel ben yaktım, sen de dene. Hadi. Ah, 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 yakamıyor.
O da yatarım.
Yo, orada da yakamıyor.
<laughs> Deniz yakamıyor. Çok sinirleniyor.
Yatıyorum.
Babası dalga geçiyor Deniz'le.
Hadi bakayım hadi.
Anne yatıyorum ben.
Hadi.
Ya hadi yak bakalım anneciğim.
Şimdi yatıyorum.
Hadi yak göreyim, ben bakıyorum.
Hadi yak. Ha ha.
Yanmıyor. Baba sana ne diyor?
Yakamıyor.
Ne diyordu?
Ha mı diyor? Ki, kim diyordu sana anneciğim?
Ne diyordu anne? Ne diyordu?
Baba diyor, başka?
Nasıl?
Amca diyor. <laughs> Bak şimdi baba. Babası bu diğer elinle yapar mısın?
Hadi.
Bak.
Anne suyu sen de
Yanıyor.
Hadi sen de yakmaya çalış hadi.
Nasıl oluyor bu Deniz?
Hadi yak bakalım hadi.
Bak sende olmuyor. <laughs> Deniz.
ya ta ya ya ta
Bak bak babaya bak şimdi.
Hadi.
ya ya
Aa, yastık savaşına döndü oyun.
ya ta ya.
Sen yakamadın sen.
Sen yatardın sen.
Sen yakamadın. Ha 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 ha.
Aa, aa, aa.
Aa, kavga ediyorlar. Araba oynuyorlardı, kavga etmeye başladılar. <laughs>
Hadi yak hadi hadi. Hadi yak da gülmeyeyim hadi. Yak da gülmeyeyim hadi. Hadi. Hadi arkadaş.
Olmuyor. <laughs>
Ben yatayım, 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 yatayım.
Yakamadın. Bak babaya bak, çekil.
Ben yatayım, ben yatıyorum.
Wow. Nasıl oluyor bu Deniz? Nasıl oluyor?
Ha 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 ha. Ha ha ha.
<laughs>
Ha ha ha. Yakamıyor. Yakamıyor. Yakamıyor.
Yatayım.
Yakamıyor. Ben, ben yakamam.
Bak bak arabanın nasıl yanıyor farları.
Hayır, hayır.
Wow.
Ha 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 ha.
Hayır, hayır.
Diğer baksana bana be.
Ha ha.
Anneciğim diğer arabaların yanmıyordu. Bu arabanın neden yanıyor?
İşte o ne?
Neden ama?
İşte.
<laughs> Neden? Bak.
Hangi renk yanıyor?
Değil.
Beyaz.
Ay değil.
Beyaz yanıyor.
Ha ha, hadi bakayım. Sıra sende.
Hadi yap bakalım. Bence yakabilirsin. Bir kere oldu. Bir daha yapabilirsin.
Bekliyoruz hadi.
Hadi. Haydi bakalım. Aa! Bu nereden çıktı? <laughs> Nereden çıktı?
Hadi.
Hadi bekliyoruz.
Yakabiliyor musun? Hadi. Ha ha.
Yakabilirsen sana ödül. Baba sana gülüyor yakamıyorsun diye. <laughs> Düşür babayı. Düşür. Sen kazan savaşı. Hadi anneciğim. Baba kazanıyor. Baba kazan. Baba kazandı. Arabayı da seni yenmeyi de baba kazandı.
Ha.
Ben kazanmam.
Yakamadın.
Hayır, baba kazandı.
Sen yakamadın.
Sen
Ben kazanmam.
<laughs>
Ya.
Hadi. Ben yaktım. Hadi bakalım.
Baba yine yaktı. Sen yakmaya çalış. <laughs>
Ha ha ha.
Arkadaşlar babamız kazandı oyunu. Deniz hiç yakamadı arabanın farlarını. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.